Sabah ışığıyla uyanırken Lumu ve Firu açıklığa doğru yürüyorlardı. O sabah ışığın geldiği yön kararmış, endişeyle ormanın derinliklerine ilerlediler. Ağaçlar sıklaştı, sis bastı. Firu yönünü kaybetti, kanatları titredi. Lumu elini uzattı, Firu'nun kanadını tuttu. Birlikte ilerlemeye devam ettiler. Uzakta parlayan mavi bir ışık gördüler. Bu onlara umut verdi. Yaklaştıklarında o ışığın nefes alır gibi parlayan küçük bir taş olduğunu fark ettiler. Lumu taşı eline alınca orman yeniden aydınlandı. Sis dağıldı. Firu sevinçle havalandı. Yollar görünür oldu. Beraberce açıklığa vardılar. Sabahın ilk ışığı yapraklardan süzülüyordu. Lumu taşı toprağa bıraktı, gülümsedi. Orman onlara sadece yönü göstermişti. Birlikte maceranın sonunda dinleniyorlar, yeni başlangıçlar için hazır ve kalpleri cesaretle dolu.